Merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayınımızdaki hisse senedimiz Anadolu Grubu Holding. Ekranda gördüğünüz üç kanal aslında bunun organik olanı ortadakidir. Diğerlerini klonladım. Üste ve aşağıya yerleştirdim. Baktığımızda üst kanala kendisini atmış. Yani Kaufman hareketli ortalamanın günlükte üzerine atmayı başarmış. Ekranda bir de sarı renkli düşen paralel kanalımız var bakın. Belki de o düşen paralel kanalın çatı seviyesine doğru bir atak yapacak ama oralarda satış baskısıyla karşılaşabilir. Yani şuraya doğru mesela aşağı yukarı şöyle şu taraflara doğru iki yüz on dokuz, iki yüz on sekiz, iki yüz on sekiz doksan, iki yüz on dokuz, iki yüz on dokuzu çok az ihlal edebilir. Aşağı yukarı bu bölgelerde tekrar bir satış baskısı yiyip iki yüz beş nokta yedi kanal tabanına doğru gelebilir. Veya bulunduğu, şu anki bulunduğu durumda teyit amaçlı Kaufman hareketli ortalamaya bir temas günlükte gerçekleştirebilir. Bunun şöyle bir riski var. O zaman iki yüz beş nokta yediyi kaybetmiş olacak. Tabi burayı kaybedince kafayı tekrar yukarıya vurduğunda kendisini yukarı atabilecek mi? Yani tekrar kafayı buraya vurur, yukarı atabilecek mi? Olur da kendisini üst kanala tekrar atamazsa bu sefer bu görmüş olduğunuz kanalımızın orta bandına mesela burası destek ve dirençtir. Buraya bir temas. Bu sefer de Kaufman hareketli ortalamanın altına sarkmış olacak. Orada bir mücadele verebilir. Nasıl burada bakın atmaya çalışmış aşağıya, atmaya çalışmış aşağıya. Bu sefer burada atmaya çalışacak aşağıya mesela yüz doksan dört nokta dokuz şu noktalı çizgimize kadar gelebilir. Oradaki mücadele aşağıya kadar baskılayabilir ve tekrar burada yaptığı zikzakları burada yapmaya devam edebilir bu kanalın içinde. Yani yüz seksen iki nokta dört ile iki yüz beş nokta yedi arasında alıcılar, satıcılar, kararsızlıklar, testerevari hareketler olabilir. O zaman bu üst kanala kendisini atmış olması bir ihlalden öteye gitmiş olmaz. Bu bir ihlal olur. Burada kalıcılık sağlayamadığı için. Kalıcılık sağlayabilirse ilk önce bu paralel kanalın bir çatı bölgesini aşmayı başaracak. Daha sonra buraya gelecek. iki yüz yirmi dokuz nokta bir. Tabi hem şu çatıyı hem de burayı kırması hacimin düşük olduğu, korkunun hakim olduğu bu piyasada zor. Günlükte büyük fotoğrafa baktığımızda Aslında bende şöyle bir çağrışım oluşuyor. Şu şekilde çizsek olur. Yani mesela buradan böyle gelmiş. yüz doksan beş diyelim hadi. Şu şekilde. Genel hatlarıyla belirtmek istiyorum. Buraya atar kendisini, zikzaklar yapar, o ayrı konu. Şöyle diyelim. Biz taslağını çıkaralım yani. Şu şekilde. Bir görüntü verecek gibi. Görüntüsü bu sanki. O zaman derinliğimizi aldığımızda bizi nereye atıyor mesela? Aşağı yukarı şuralardan. Şöyle bırakabiliriz. Şu şekilde. Alalım bunu. Şuralara bir yere bırakalım. Yani bizi kabaca aşağı yukarı nereye kadar atar? iki yüz doksan beş. Yani işte iki yüz doksan beşe kadar potansiyeli var. Ama tabii ki de bu iki yüz doksan beş öncesinde dediğim gibi yani Kaufman hareketli ortalamaya tekrar bir teyit amaçlı. Mesela bakın burada kırmış, tekrar gelmiş aşağıya. E burada da kırmış. Bir çatı hareketi, bir üst bant hareketi gelir mi? Ben üst bant hareketini beklemiyorum. Ama düşen paralel kanalın çatısına bir hamle, tekrar Kaufman hareketli ortalamaya bir temas ve aşağıya doğru kırılım gelebilir. Veya mevcut bulunduğu yerden Kaufman hareketli ortalamaya bir temas, altına kırar ve tekrar burada zikzaklar, ardından yükseliş, bir düşüş derken bu toboyu oluşturabilir. Tabi bunlar benim düşüncemdir. Sizler farklı düşünüyor olabilirsiniz. Bu bir öngörüdür. Önemli olan bir şeyi gerçekleşmeden önce görebilmektir. Yani gerçekleştikten sonra zaten on yaşındaki çocuk da der burada tobo var der. Evet, biz saatliğe geçelim. Saatlikte Kaufman hareketli ortalamaya bir temas var. Tutunabilmiş, başarmış tutunmayı. iki saatlikte, yani iki saatlikte buraya bir hamle yapacak gibi, yani görüntü o. Bir de şurada bakın kırmızı noktamız var. Bakın bu şu anlama geliyor arkadaşlar.
Yeşil renkli dalga trend çizgisinin kırmızı renkli sinyal hattını yukarı yönlü kesmesi al, aşağı yönlü kesmesi sat olarak değerlendirilir burada. Mesela burada yukarı yönlü kesmiş, değil mi? Burada da aşağı doğru kesmiş. iki saatlikte bakıyoruz. O yüzden bir Kaufman hareketli ortalamaya bir temas sanki gerçekleşecek gibi. Zaten bu testerevari hareketlerde baktığımızda atmış kendisini yukarı, temas etmiş ve tekrar altına vurmuş. Mesela yukarı temas etmiş, altına vurmuş, değil mi? Tekrar yukarı mesela aşağıya, tekrar yukarı yine kırmış. Burada tekrar bir yukarı, yine bir temas, yine bir aşağıya. Burada şu noktalı çizgimiz yüz doksan dört nokta dokuz, yüz doksan beş taşıyabilir mi? Taşısa bile tekrar kendisini Kaufman hareketli ortalama üzerine atmak istediğini başarabilecek mi? Belki de başaramayacak. Tekrar bir taban hareketi göreceğiz. Kanalın tabanına doğru, yani yüz seksen iki nokta dörde doğru belki de göreceğiz. üç saatliğe baktığımızda yani burada da aynı görüntü var. Sanki bir temas gerçekleşecek gibi. Abi bir de şu da olabilir. Yani bu da benim gözüme ilişti aslında. Belirteyim yine de. Belirtmeyecektim ama hadi belirteyim onu. Şu var arkadaşlar. Yani size tanıdık gelmiştir. Acaba diyorum yapar mı yani şuradaki zikzaklar. Şurada mesela bir bayrak formasyonu gösterir mi? Bunun içinde zikzaklar yapar mı? Şu şekilde testerevari hareketler. Zaten testerevari hareketlerin içindeyiz piyasada. Burada da bu olur mu? Neden olmasın diyorum. Ama oldu da şu tabanı yani iki yüz beş nokta yediyi kırarsa, kırmazsa sorun yok. Yani buradaki yukarı kanala kendisini atması belki de teyidi iki yüz beş nokta yediden alacak. Yani Kaufman hareketli ortalamaya değil de iki yüz beş nokta yediden alacak mesela. Şuralar yani aslında dirençtir. Belki de teyiti bu şekilde alacak ve devam edecek. Burada dirençle karşılaşacak. Burada bir testerevari hareket, ardından bir kırılım, bir bayrak formasyonu gelebilir. Yani bu da bu da olabilir, yani potansiyeldir. iki yüz otuz iki nokta dokuz, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç diyelim biz buna. Bunu yapabilir.
Neyse, çok uzatmayalım. Simply Vol'a geçelim. Ee, burada yüzde yirminin üzerindeyse öz kaynak karlılığı olumlu karşılanıyor. İbremiz yüzde yirmi yüzde otuz arasında. Bir şirketin yönetim ekibinin hissedarlarının parasını kar elde etmek için ne kadar verimli kullandığını gösteren bir karlılık ölçüsü. Burada az önce bahsettiğim yüzde yirminin üzerindeki bir öz kaynak karlılığı yüksek kabul edilebilir denmiş. Bunun dışında baktığımızda mesela geçmiş kazanç büyüme analizi, son beş yıllık kazanç artışına baktığımızda endüstrisinin ve pazarının üzerinde olduğunu görüyoruz. Son bir yıllık kazanç artışına baktığımızda yine endüstrisinin ve pazarının üzerinde, gayet olumlu. Finansal sağlığına baktığımızda burada kısa vadeli varlıklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılıyor. Hatta uzun vadeli yükümlülükleri de karşılıyor. Uzun vadeli varlıklar uzun vadeli yükümlülüklerini zaten karşılamakta. Değerlemeye bakalım. Burada on üç analistin görüşü gerçeğe uygun değer olarak altı yüz elli dokuz virgül kırk yedi T L arkadaşlar. Oldukça iyi. Tabi ihtiyatlı olmak lazım. Ben en azından ihtiyatlıyımdır. altı yüz elli dokuz virgül kırk yedi belirttilerse mesela ben hedefimi altı yüz olarak korum. Açgözlü olmamak lazım. Yani burada altı yüz elli veya altı yüz elli dokuzu değil de altı yüzü kendinize hedef olarak seçebilirsiniz. Hisse senediyle ilgili alım bölgesi olarak da şunu biz günlüğe alalım. Tabii benim görüşüm, benim görüşüm, siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Şu ortadaki kanala tekrar kendisini atarsa ki ben tekrar buraya bir sarkma bekliyorum. Bu kanalın içi başlı başına bence alım bölgesidir. Yani yüz seksen iki nokta dört iki yüz beş nokta yedi arasında biz bu hisse senedini gördüğümüzde alabiliriz. Bence sağlıklı alım bölgesidir. Özellikle yüz seksen iki nokta dört tabanına yaklaştığında, yani yüz doksan beşi de aşağı yönlü kırdığında artık buralar zaten kaçmaz. Benim görüşümdür.
Evet, güzel bir hedef belirlemiş site. altı yüz elli dokuz virgül kırk yedi gayet iyi. Umarım bu yayın hoşunuza gitmiştir. Bu hisseyi takip edenlerin özellikle veya almak isteyenlerin umarım ilgisini çekmiştir. Kanalımız genç bir kanaldır. Sizlerin desteği benim için itici bir güçtür. Sizlerin desteği de abone olmaktır. O yüzden genç kanalımızın büyümesi için daha fazla insana ulaşabilmemiz, faydalı olabilmemiz için abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi, hatta paylaşmayı unutmayın.